Gülme ya.
Geldim. Wow! Geri atladı. Çok iyi, çok iyi.
Allah belanı.
Adamı kahırdan öldüreceksiniz lan. Öyle yiyor zaten.
İbrahim Tatlıses
Bir bir daha.
Yaşamak bu değil. Bas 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 bas. Öğle yemeğini kimsenin çağırmamamı abi.
Bir şey diyeceğim. Saçın sağ tarafını bence biraz şöyle elinle düzelt.
Şu tarafı.
Şu tarafı biraz böyle kalkmış çünkü.
Öbür tarafı, öbür tarafı.
Diğer taraf, diğer taraf. Uçlarını.
Ya programımıza hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yüreği mangal erkeklerimizi, mangal yüreklilerimizi, mangal meraklılarımızı ele alacağız. Daha fazla ne kadar mangal yiyebilirim herhangi bir fikrim yok. Haydi hep beraber izleyelim.
Dur dur kesmedim. Lan oğlum kamera arkası oluyordu ne güzel ya.
E olsun gene.
Kedi arkadan eti alacaktı.
Listelist'in yepyeni programı Prenses İlel'e hoş geldiniz. Kadınların sadece kadın oldukları için yardıma ihtiyaçları olmadığını gösterdiğimiz programımızda bu hafta sizlere arabayı nasıl park ettiğimizi göstereceğiz.
Yüzünü havaya kaldır. Elinle başını, başını tut elinle. Yuvarlak.
Yere at abi kendini, at yere at kendini.
Yere at, yere at.
Sen değil.
Çocuklar yaramazlık yapmayın.
Bir, bir iki tane daha alayım. İhtiyacım olacak.
Fikirtepe çocuğu lan. Adamı
Çıldırtırım ulan hepinizi.
Toprak kokuyoruz oğlum diye.
Geliyorum.
Gel.
Ben de İzmirliyim.
Kayıttayım, saldırın.
Sarı! Allah! Oradan bayan. Gel ablacığım gel şöyle. Gel abla. Ya bak arkada vapur kadar yer var. Alo. Gel gel gel. Kime laf konuşuyor burada? Git git git. Çevir bayan çevir. Laf olacak. Söz olacak.
Ablacığım çevir şunları.
Olmayacak mı? İndirin dövün.
Ey yavrum ey. Babadan oğul nesil bunlar. Ver tırına. Neymiş efendim, dışarıda yemek yiyeceğiz. Oldu gülüm.
Dışarıda.
Çekilsen bir yerde takılıyor görüntüsü var.
Ha, geldi yine.
Bu bölümümüzde sizlere kadınların araba park edebileceklerini göstereceğiz. Çok komik.